Bizim sinir hücreleri ve beyin arasındaki müthiş koordinasyondan biraz bahsetmek istiyorum. Tesadüfün asla olamayacağı, tesadüfe asla yer verilemeyecek bir düzen hakim burada. Şimdi biliyorsunuz biz bir şey yapmak istediğimizde, bir hareket yapmak istediğimizde sinir hücreleri vasıtasıyla beyne emir gidiyor ve bu emirler vasıtasıyla biz hareketlerimizi tamamlayabiliyoruz. İşte bizim bu hareketlerimizi tamamlayabilmemize vesile olan beynin her santimetre küpünde tam on milyon, tamamında ise yaklaşık on beş milyar sinir hücresi bulunuyor. on beş milyar sinir hücresi sadece bir et parçasının içinde ve biz bu sinir hücreleri vasıtasıyla hayatımıza devam edebiliyoruz. Aynı zamanda bu e, sinir hücrelerinin bin katı kadar da yaklaşık on beş trilyon kadar da sinir hücresi bağlantısı var. Yani bunların birbiri arasında koordine olmasını sağlayan on beş trilyon e, bağlantı yine aynı şekilde o et parçasının içinde yer alıyor. Sinir hücreleriyle bağlantılı olarak onları besleyen de yaklaşık doksan milyar bağ dokusu var. Bunların tamamı beynin içindeki koordinasyonu sağlamak için. Ve bunlar yaklaşık saatte iki yüz mil yani üç yüz yirmi kilometre hızla hareket ediyorlar. Bunun çok hızlı olması gerekiyor ki biz bütün hareketlerimizi hiçbir duraksama olmadan ve istediğimiz anda hemen yerine getirebilelim. Yine e, bu sinirler vücudun içinde bir otoban görevi görüyorlar ve sürekli bağlantı halindeler. Bunlar nedir? Mesela ben şu an size anlatırken bunu gözlerimi kullanıyorum, elimi kullanıyorum, arkama yaslanıyorum. Ee, önümde bir notlar var, onlardan bakarak size anlatıyorum. Okuduğumu anlayabiliyorum. Aynı şekilde o sırada nefes alıyorum. Gözlerimi kırpıyorum, saçlarım, tırnaklarım bir yandan uzamaya devam ediyor. İşte bunların tamamı benim kontrolüm altında olmadan, yani ben detaylı olarak düşünmeden sadece beynime giden emirlerle, bazıları da ben hiç farkında olmadan e, hepsi birlikte çalışmaya devam ediyorlar. Ve hiçbirinde bir çarpışma olmuyor, hiçbirinde bir aksama olmuyor. Hepsi çok muntazam olarak devam ediyorlar. Bir dakika içinde beyinde yüz bin ila bir milyon kimyasal reaksiyon gerçekleşiyor ve bunların hiçbirinden ne haberimiz oluyor ne de bizim bunları yapmak için bir gayretimiz oluyor. İşte bütün vücutta böyle muhteşem bir haber alma ağı mevcut ve çok büyük bir koordinasyon var ve bunların tamamı Allah'ın kontrolünde. Allah ayetinde şöyle bildiriyor: kovulmuş şeytandan Rabbim sana sığınırım. Bakara suresi yüz on altıncı ayetinde. Hayır, göklerde ve yerde ne varsa O'nundur. Tümü ona gönülden boyun eğmişlerdir. İşte bütün bu hız, bütün bu sinir ağı, bütün bu sinir hücrelerinin tamamı, her biri, o milyarlarca sinir hücresinin her biri Allah'ın kontrolünde ve Allah'ın dilemesiyle olması gereken yerde işlevlerini tamamlıyorlar.
Didemciğim, doğumla beraber e, beyinde, bebeğin beyninde dakikada iki yüz elli bin sinir hücresi gelişmeye başlıyor. Bir dakika içerisinde sürekli iki yüz elli bin sinir hücresi gelişmeye başlıyor ve bu çok önemli bir şey gerçekten.
Evet, maşallah.
Allah'ın e, yaratmadaki harika sanatını görebilmemiz açısından.